Herkese merhaba. Tanklarımızın gelişim süreci devam ediyor. Yaptım, kurdum, oldu, bitti şeklinde videolar paylaşmıyorum ben. Sürekli gelişmeleri sizlerle paylaşıyorum. Burada Ramshorn, Nerite ve Bloody Mary'lerin olduğu tanka üç çeşit moss eklemesi yaptık. Zamanla bunların da gelişmelerini paylaşacağım sizlere arkadaşlar. Şimdi buradaki iyi haber, Bloody Mary karideslerimizden bir adeti şu görevi gösterebildiğim kadar videosunu çekmeye çalışıyorum. Karnında yumurtalarıyla gezmeye başladı. Şöyle mümkün olduğu kadar size netlemeye çalışıyorum. Siz de görün diye. Bunların süreçlerini biliyorsunuz. Bunlar çok küçük geldi. Ee, yaklaşık işte bir hafta içerisinde iki ya da üç adetini çok küçük olan yavruları kaybettik. Yani bunlar da aynı boyuttaydı ama yavaş yavaş büyüdüler. Ve şimdi gördüğünüz gibi yumurtalarını çeviriyor. E, tahminimce bir hafta on güne kadar burada da yaklaşık yavru olarak, yani küçük yavru olarak on beş yirmi adet umarım yavru gelir. Şimdi burada bize benim size anlatmak istediğim, tankın gelişim sürecinde ben sadece pipo filtre, kum, yemleme kabıyla başladım. İşte bazı arkadaşlardan hani bitki ekle, saklanacak yer ekle gibi yorumlar aldım. Ben bu süreci biraz zamana yayarak paylaştım sizlerle. İşte saklanma kabını ekledim. Sonra moss aldım. Suyun e, sistemi oturdu. Ramşromlardan yavru almaya başladım. E, daha sonra m, gerekli su analizlerini yaptıktan sonra ramşromlardan da herhangi bir kayıp yaşamadım. Karideslerden yaşadığım bir ya da iki, işte iki ya da üç kayıp e, bittikten sonra akvaryumun sistemi tamamen oturdu ve e, yavru almaya geçtim. Bir ortalama bir aydır herhangi bir kaybım yok. Daha da hareketlendi bu karidesler. Seyir zevki daha güzel oldu.
Tankta bu filtreyi kullanmaya devam ediyorum. Her ne kadar çok memnun olmasam da dişi yumurta tuttuğu için karnında çok fazla müdahale etmek istemiyorum. E, mosları eklediğimden itibaren şurada da göreceksiniz zaten üç tane mosu. Sürekli karidesler işte bunun mosların köklerinde ölü olan yosunları tüketiyorlar. Bu da hani mosların ölü, ölü olan yapraklarından kurtulup daha sağlıklı büyümesine sebebiyet veriyor. Şimdi Ramshorn salyangozların sayacağım miktarda değiller. Hani kişisel fikrim en az yüz tane yüz elli tane vardır ama şimdi cama da kontrol ettiğim zaman camda da bir, iki, üç yerde, yani göre üç pardon dört yerde cama yumurtalar yapıştırılmış. Yani bu nasıl anlatayım size arkadaşlar? Yani inanılmaz bir Ramshorn salyangoz artışı olacak. Bunda, burada bunun farkındayım. Bunlar da boylandıktan sonra beni takip eden arkadaşlara ya da takip etmeyen, isteyen arkadaşlara da ücretsiz olarak bunların gönderimini yapacağım arkadaşlar. Mosları eklediğimden itibaren e, ortalama iki gündür ben yem vermiyorum bu akvaryumda, yani hiçbir canlıya. Bugün biraz bir e, organik yaprak yem var. Ondan kullanacağım. Biliyorsunuz ben üç çeşit yem kullanıyorum. E, bugün yaprak yem kullanacağım. Bundan üç gün önce, yaklaşık üç gün önce ben bir yaklaşık bir beş litrelik su değişimi yaptım. Bu sebepten dolayı bugün herhangi bir su değişiminde de bulunmayacağım. Ya bu karides akvaryumunda işte bu seyir zevki çok güzel arkadaşlar. Yani karşısına oturup çayınızı kahvenizi içip burada işte bu karideslerin, şöyle birazcık daha geriden alayım. Karideslerin böyle e, doğal davranışları, hareketleri insanı bir başka bir şekilde keyiflendiriyor. Şuradan dişiyle netlemeye çalışayım. Bakın karnında sarı yumurtaları. Burada ayrıyetten beni çok memnun edici bir olaydı. Şurada hemen pipo filtrenin üstünde.
Havaların soğumasıyla su sıcaklığı kontrolüm altında. Şu an yirmi bir derece su sıcaklığı arkadaşlar. Hani daha da sıcaklık düşerse işte yirminin altına bu, bu tanka ısıtıcı takacağım. İşte diğer tankların videosunu bu videodan sonra paylaşacağım. Sarı ateş neon karideslerle ilgili videoyu da e, bu videodan bir sonraki video olarak paylaşacağım size. Yani tank tank ayrı şekilde gideyim istedim. Çünkü hani her iki tankı birbirine karıştırdığımız zaman hani biraz e, karışık böyle, yani çorba gibi bir video olsun istemiyorum. Şunu yaptım, şunu yaptım gibi. Yani benim bir hobi köşem var burada biliyorsunuz. İki tane karides tankım, bir tane de Tiger Endler'lerin olduğu tankım var. Şimdi Tiger Endler'lerin tankında yaklaşık iki video sonra tekrar paylaşacağım. Orada da bazı gelişmeler var. Ee, sürekli yavru alıyorum onlardan. Hani güzel ama tankım yetersiz onun içinde. Başka planlarım var. Bunları da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bir dişi bir Ramshorn salyangozum var arkada. Çok formda. Sürekli ondan da yavru alıyorum. Erkeği yok ama nasıl yavru alıyorum halen bilmiyorum. Bilen arkadaşlar yorumların altına yazabilirler. Hani karınca gibi mi acaba? Hani bir kere çiftleştikten sonra ömür boyu yumurtluyor mu? Şimdi ben bir taraftan sizlerle sohbet ederken hani videomuzda hem karides tankımıza bakalım, hem bilgileri aktarayım, gelişmeleri aktarayım, hem de sohbet gibi olsun istiyorum. Ee, bir taraftan da karidesleri tekrar kontrol ediyorum. Hani acaba iki adet mi yumurtalı var diye. Çok hareketliler ancak hani ben şu ana kadar bir adet dişi de gördüm yumurta. Diğerlerinin boyutları zaten küçük. Ama hani tahminimce suyun sistemi ve kimyasal olarak doğal dünyaya yakın, yani onların yaşam alanına yakın bir yaşam alanı oluşturduğum için hiçbir problem olmadan burada aktif bir şekilde bunlar e, ürerler. Ben de keyifli keyifli bunları sizlere paylaşırım arkadaşlar. Şu an için hani tek korktuğum e, ısı. Onu da sürekli kontrol altında tutuyorum. Gündüzleri bir problem yok. İşte geceleri ne kadar düşüyor? Ara ara kalkıp suyun derecesini ölçüyorum. Şöyle videonun Size keyif vermesi açısından tankın videolarını çekiyorum. Şimdi bu akvaryumdaki diğer planım e, mangrove kökü eklemek olacak. Bitkileri eklediğim için hani nitratı bir nebze emerler. Ama ben hani yemlemeyi çok kısıtlı miktarda, yani yetecek kadar yaptığım için şu ana kadar herhangi bir su kimyasında bozulma tespit etmedim. İletkenlik değerimiz de normal. Onda da herhangi bir problem yaşamıyoruz. Şu şöyle size suyun netliğini de bir göstereyim arkadaşlar. Mümkün olduğunca. Şöyle üstten. Bu arada bilginiz olsun arkadaşlar. Burada bir adet nerite salyangozum var. Normalde nerite salyangoz iki adetti. Bir adetini yandaki sarı ateş neon karideslerimin olduğu tanka aldım. Ben bu akvaryuma bir yemleme yapayım. Hazır hep beraber sizler de izleyin istedim. Yine aynı şekilde yaprak yemden içindeki canlı sayısına göre hani kendim belirlediğim kadar bir miktar ekliyorum. Buradan ben kendim yaptığım bir tüp sistemi var. Hani yemleme borusundan şuradan göstereyim. Yemleme borusundan şuradan aşağıya. Buradan yemleme kabına. Buradan da karidesler geliyor. Zaten e, bu yemi eklediğimden itibaren şurada siz de göreceksiniz. Karidesler bu yemin kokusunu alıyorlar. Hemen e, borunun, işte yemleme kabının etrafına doluyorlar. Bu yemleme borusunu nereden aldığımı birkaç arkadaşım sormuştu. Onlara bilgisini verdim. Tekrar hani tanklarla ilgili bilgi almak isteyen olursa elimden geldiği kadar bütün sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Beni takip eden arkadaşlarım bildiği gibi ben sıfırdan, yani cam Cam akvaryum olduğundan itibaren kum ekleme, pipo filtre ekleme, işte yemleme kabını takma, canlıları ekleme, her şeyin videosunu sizlerle çekiyorum arkadaşlar ki hani süreci siz de takip edin. Bu süreçte sizler de bana eşlik edin. Eğer hani karides tankı kurmak isteyen arkadaşlar varsa baştan sona kadar bütün videolarımı izleyip benim yaptığım bu sistemde devam ederlerse, bakın ben e, aldığım doğumu, yumurtayı e, sizlerle paylaşıyorum. Ölümü de sizlerle paylaşıyorum. Kayıpları da sizlerle paylaşıyorum. Hani burada hani ne kadar başarılı olup ne kadar başarılı olunmadığını siz de kendiniz görebiliyorsunuz. Hani tanka işte yirmi tane karides ekleyip ben harika işte caridina karides ya da Neocaridina karides tankı kurdum. Bakın arkadaşlar harika oldu, müthiş. E ama yani sonrası hani oldu mu, sistem kuruldu mu, sistem devam etti mi, bunlar yaşıyor mu, bunlar yaşamıyor mu? Hani yirmi tane koydun, iki tane mi kaldı? E yirmi tane koydun, iki tane kaldıysa sen olmamıştır bu akvaryum. Hani yazık değil mi on sekiz tane ölüyor gibi gibi e, düşünceler kendi kafamda. Tabii bu benim kendi kişisel fikrim. Dediğim gibi hani e, izleyici sayısının artması için ya da e, hani dikkat çekmesi için e, bu işi ben yapmıyorum arkadaşlar. Bu benim hobim. Hobi olarak ben bunu yapıyorum. E, burada ben hani hangi canlıyı beslersem besleyeyim e, asla herhangi bir kayıp almak istemiyorum. Çünkü son derece beni rahatsız ediyor ve son derece beni üzüyor. Çünkü e, yaptığınız bu hobide, yani yaptığınız bu hobide e, bu akvaryumun içerisindeki canlı sayısının artma sebebi de sizsiniz. Canlı sayısının ölme sebebi de sizsiniz arkadaşlar. Yani bunu bilerek bu hobiye başlayın. Ee, karides balık akvaryumlarına göre e, daha fazla dikkat isteyen, daha fazla kontrol isteyen e, bir hobidir. Çünkü e, karidesler diğer canlılara göre inanılmaz çok daha fazla hassas canlılardır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şurada dişi karidesimizi görüyorsunuz. Neritenin üstünde. Bakın yumurtalarını mümkün olduğu kadar çekmeye çalışıyorum size. Harika. Şimdi yemi verdik. Yemleme kabının içerisinde yem düştü. Bakın oran şu kadar yem.
Yem oranı şu kadar. Dişi zaten kokusunu aldı. Direkt yukarıdan aşağı indi. Farkındaysanız karidesler yavaş yavaş buraya toparlanmaya başladılar. Yaklaşık işte bir on beş yirmi dakika içerisinde bunun içerisinde hepsi birlikte doluşup yemlerini yiyecekler. Daha sonra karideslerden sonra salyangozlar giriyor ve ortalama işte üç saat sonra, üç buçuk saat sonra herhangi bir yem kalmıyor. Herhangi bir yem artığı kalmıyor. Zaten eğer bu karideslerin yedikleri yemlerden de suya karışan olurlarsa mutlaka e, dipteki bulunan Ramshorn salyangozlarda kalan artık yemleri yiyerek e, tamamıyla doğal bir denge oluşturup e, akvaryumun temizlenmesine, bitki artığının kuma karışmasına, işte daha sonrasında zehirli gazların çıkmasına engel oluyor. Bu e, sebeplerden do- dolayı e, ben Ramshorn salyangozu seviyorum. Arttığı zaman da isteyen arkadaşa, hani kargoya verilecek boyutlara geldiği zaman da istenen arkadaşlara ücretsiz gönderimini yaparım. Siz sadece kargo parasını ödersiniz. Adınıza ben istediğiniz zaman gönderirim bunları arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi ben e, bu tankla ilgili, yani sarı e, Bloody Mary tankınla ilgili sizlerle paylaşacaklarım bu kadar. Ortalama yaklaşık yirmi adet daha artış bekliyorum. Hani yavrulardan yirmi adet bir yavru bekliyorum. Umarım hepsi sağlıklı olur. Yani herhangi bir kayıp yaşamam. Ha, bu hafta bunlardan yavru alacağımı düşünmüyorum. Ama umarım bir sonraki videoda hani bu Bloody Mary'nin yumurtalarının çıktığını ve hani camlarda ya da pipo filtrede ya da kumun üzerinde size yavruları gösterebilirim. Çok fazla videolara ben ara vermiyorum. Her tankın gelişme sürecini ayrı ayrı sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Ee, yakında e, her iki karides tankım için e, bitkisel kendi yemlerimi yapmayı düşünüyorum. E, çünkü çok hazır yem yemelerini istemiyorum. Her ne kadar organik ve e, onlar için seçilmiş yemler kullansam da e, kendi bitkisel yemlerimi yapıp e, bunları da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şuradan görüyorsunuz zaten karidesler de toplanıp yemlerini yemeye başladılar. Akvaryum içerisinde dağılmayan bir sistem. Arkadaşlar bana destek olabilmeniz için kanalıma abone olup like atıp yorum yapabilirsiniz. Herhangi bir soru, öneri ve görüşlerinizi yine Instagram üzerinden, YouTube'dan soru cevap kısmından yapabilirsiniz. Beni aynı isimle diğer sosyal medya platformlarından takip edebilirsiniz. Google'a kanal ismimi yazmanız yeterli arkadaşlar. Direkt karşınıza zaten ben çıkıyorum.
Bu tankla ilgili gelişmeleri paylaştım. Son durumu paylaştım. Bundan bir sonraki videoda da sıra buna gelecek arkadaşlar. Camdaki yosunlaşmayı görüyor musunuz? Şöyle önden bir spoiler vereyim size. Ama bunda bir olumsuz olay oldu. Bunu anlatacağım size diğer videoda. Diğer videoda arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi hobiler diliyorum.